İlaçlarını aksatmasın aman ha. Eşek yüküyle para veriyoruz o ilaçlara. Düzgün içsin de bir faydasını görsün bari.
Cemile!
Cemile nerede kız?
Odasında.
Dediğimi ettin mi? Bak eğer dediğimi etmediysen şart olsun. Yusuf'u senin de üstüne salarım ona göre.
Daha ne parası ablacığım ya? Maaş aldığım gün size yolladım ya zaten. Harcadığınız yere az dikkat edin. Yeminle size para yetiştireceğim diye feleğimi sapıttım. Tamam tamam bakarız bir çaresine. Allah Allah. Buyur beyim.
Ara hadi abla.
Ne lazımsa ben verseydim.
Niye böyle bir şey yaptın Cemile? Bir şeye ihtiyacın vardı, niye bana söylemedin?
Bir şeye ihtiyacım yok beyim çok şükür. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sus Cemile, sus. Yalan söyleme artık.
Yeminle yalan demedim Yusuf beyim, ne oldu ki?
Hadi abla, neyi bekliyorsun, arasana.
Bunun anahtarı sende mi?
Evet abla, çeyiz sandığım benim.
Aç sandığı.
Ne aradığınızı bilemedim ama.
İşte beyim.
Bunlar ne Cemile?
Benim değil, yeminle haberim yok. Biri koymuş Yusuf Bey.
Ya anahtarı kendi ellerinle vermedin mi? Kim açıp koyacak? Niye yalan söylüyorsun hala Cemile?
Yalan demedim Yusuf Bey'im. Haberim yok. Benim bunları almaya param yetmez ki zaten.
Paran yetmez ha. Bu ne? Para değil mi? Kız bunun için mi enişteme şantaj yaptın ha? 3 kuruş para için. Öyle mi? Ha Cemile? Püh! Sana yazıklar olsun. Sana verdiğim emekler haram zıkkım olsun Cemile.
Kimseye bir şey etmedim ben.
Tabii.
Yusuf Bey Allah aşkına inanma. Sana oyun ettikleri gibi bana da oyun ediyorlar. Sana anlattım ya her şeyi. Ondan yapıyorlar. Haberim yok benim.
Cemile. Bak sandıktan çıktı, hala yalan söyleyip durma bana.
Pınar şahit. Ona soralım. Ben ona anlattım her şeyi. O her şeyi biliyor.
Öyle mi? Hı. Pınar! Pınar!
Bismillah. Ne oluyor?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Bir işimle içeri girdi. Cemile ile sorunu var dedin. Şimdi niye seni çağırıyor?
Murat. Bak. Eğer olur da beni bu konaktan kovarlarsa ben seni çok seviyorum, tamam mı? Bunu bil.
Gel. Senin her şeyden haberin varmış. Cemile dedi. Doğru mu bunlar Pınar?
Allah aşkına anlat Pınar. Sana söylediydim ya her şeyi. Biliyorum da hadi.
Yeminle benim hiçbir şeyden haberim yok beyim. Ne Cemile bana bir şey anlattı ne de ben duydum.
Çarpılırsın Pınar bak. Sebebim olma yakacaklar beni.
Yeter Cemile, sus! Pınar. Bak kimsenin günahına girme. Bir şey biliyorsan anlat bana. Korkacak bir şey yok, anlat bana sen.
Hiçbir şey bilmiyorum beyim. Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Nasıl insanlık bu?
Yeter artık Cemile. Abla şunun gereğini yap.
Hiç mi insanlık yok sende Sultan abla? Rızkımla oynamak yakışır mı? Evde herkes benim elime bakıyor.
Hemen topla eşyalarını, köyüne dönüyorum. İzin, tozun kalmasın bu konakta.
Neden abla, ben sana ne ettim?
Bir de soruyor mu kız?
Etme eyleme abla. Buradan kazandığım para ekmek kadar su kadar ihtiyacım var benim.
Bunları beni sırtımdan vurmadan evvel düşünecektim. Al bakalım. Al. Bu da tazminatın. Bunu da vermezdim, hak etmiyorsun ama insanlık bende kalsın.
Ne geldin?
Sultan abla başını bekle dedi.
Ha bir de hırsız mı bellediler şimdi beni? Ben onlara benzemem. Kendi gibi sanmasın beni.
Cemile sus, bir duyan olacak şimdi.
Umurum değil, kim duyarsa duysun. Sen koydun değil mi onları? Bir tek sen biliyordun anahtarın yerini.
Cemile. Affet beni ne olur.
Anlayacağınız raporu Cemile değiştirmiş.
Ay vallahi ben hiçbir şey anlamıyorum oğlum. Toprağın bu işte ilgisi yok muymuş yani?
Yok anne. Kızın ne haberi var ne günahı.
Tabii. Ben biliyordum. Bu kızın gözlerinde ihanet yok. Ben insan tanırım. İyi de bu Cemile'yi hiç anlamıyorum.
Ummadık taş baş yarar diye buna denir yenge.
Of. Yusuf'um, sen birine yardım mı edecek dedin? Ne dedim? Bir şey dedim böyle. Kime yardım edecekmiş?
Hakikaten oğlum. Kızı kim zorlamış?
Ya kimse zorlamamış. Evin içindeki hain Cemile işte. Kapatalım artık bu konuyu baba.
Abi, Rüzgar ne olacak?
Tabii ki gidecek. El alemin kanı bozuk çocuğuna soyadımızı verecek değiliz ya.
Ya küçücük çocuğun ne günahı var? Oğlan burada kalacak.
Hay Allah razı olsun oğlum. Ay vallahi yüreğim pırpır ayol.
Böyle bir şey olamaz amcaoğlu. Çocuk soyumuzdan değil sonuçta.
İyi de Mehmet, ben ona oğlum dedim.
Ama değilmiş.
Olsun, benim için bir önemi yok.
Tamam amcaoğlu, babalık hissine saygı duyuyorum. Çocuk burada yaşasın ama nüfusunu alma. Yarın öbür gün malımızı mülkümüzü el alemin ne idüğü belirsiz çocuğuyla mı paylaşacağız?
Daha öyle bir şey yok Mehmet. Olursa konuşuruz. Hem herkesin payı kendine. Ben kendi payımı ister oğluma veririm, ister fakire fukaraya dağıtırım. Kime ne?
Toplandım.
İyi, uğurlar ola.
Hamiyet Hanım'la helalleşmek isterim.
Seni görecek halleri yok. De haydi çık git buradan. Bir musibet bin nasihatten iyidir. Cemile'nin halini aklına iyice mıhla ki hataya düşmeyesin. İyi mi?
Allah'ım, içime bu acıyı salanlardan sen razı olma. Hazan yaprağı gibi dertten derde sürüklensinler. Uğruna canımı yaktığın Hancıoğlu sonun olsun Havva. Giydiğin gelinlik kefenin olsun. Tepesine çıkıp hüküm sürmeyi istediğin konak başına yıkılsın.
Hey Yılmaz Beyciğim. Sen müstakbel gelinine pek fazla toz kondurmuyorsun ama... görüyorsun ki yavaş yavaş benim dediklerime geliyoruz ha? İki kelam kavga ettiler. Çocuğun eline koyuverdi yüzüğü. Hem de bizim yanımızda. Münasip mi Allah aşkına bu? Nasıl mahcup oldu evladım?
Hamiyet, onlar bir yola çıktılar. Eğer birbirlerine olan itimatları ve sevgileri tamsa... düşe kalka da olsa yürüyüp gidecekler, sen hiç merak etme. Yeter ki sen onların yaşamlarına burnunu sokma.
Aa, ay, yo, bu defa beni günah keçisi ilan edemeyeceksin Yılmaz Beyciğim.
Biliyorum. Biliyorum. Yusuf'la Havva'dan elini çektin. Onu anladım anlamasına da... Peki Bade'nin bizim şirkette işi ne?
Ay o kızın eğitimi var. Aklı başında bir kız. İşlerine yarar dedim o kadar.
Bana masal anlatma Hamiyet. Ben senin içini de dışını da bilirim.
Havva'ya alenen sataşıp oğlunun şimşeklerini üzerine çekmemek için tutup Bade denilen kızı götürüp oğlunun yanı başına koydun.
Ay ben ne yapsam yaranamıyorum ayol size. Bakalım sözü nereye götüreceksin Yılmaz Bey?
Nereye getireceğim? Belli zaten. Sakın ola ki Yusuf Havva'yı bırakır, Bade ile evlenir diye boş hayallere falan kapılma. Tamam mı? Çünkü oğlum Havva'yı seviyor.
Havva'yı seviyormuş. Bakalım Havva onu seviyor mu? Bir gün seviyor, bir gün sevmiyor. Bu nasıl sevgiyse? Tövbe yarabbim.
Ustam olmadı bu ya.
Nesini beğenmedin uşağım ya?
Yamuk oldu bu uşağım. Bak dengelemedi terazi, gördün mü?
He, dengelemedim. Şaftı kaymış bunun. Koy bakayım abimi.
Bak bırakalım biz bence mimi falan. Şöyle yapalım ustacığım. Sen ver oradan bana matkabı.
Matkabı.
Ha, matkap.
Sana.
Bana.
Sen elinin hamuruyla erkek işine karışmasan. Ben hemen delerim onu. Bir çekilsen.
Benim hamurum sağlamdır ustacığım. Versen ver, ver, ver.
Yok yok. Ben buna bakamayacağım. Çırpıcık kollarla tepecek matkap ya.
Ben teptim onu da al.
Memleketlimsin diyeceğim ama pek de benzemeysin. Numara yapaysın sanki.
Ben işletme müdürüne bakmıştım ama... Siz sanırım ustanın çırağısınız.
İnsan yeri geldiği zaman ekmek teknesine çivi de çakar Mehmet Bey. Benim elimden de her şey gelir.
Sen şimdiye kadar nerelerdeydin ya?
Londra'daydım. Orada da erişimi kendim gördüm ben.
Pardon efendim, rahatsız etmek istemezdim ama ısrarla çaldı. Hamiyet Hanım arıyor.
Badeciğim. Benim bir tanem. Nasılsın?
Koşuşturuyoruz Hamiyet teyzeciğim. Marketin iş düzenlemelerini yapıyoruz bugün. Siz nasılsınız?
İyiyim iyiyim yavrum. Allah'a bin kere şükür. Bir şey söyleyeceğim, seni fazla tutmayayım. Ben seni akşama yemeğe davet ediyordum. Tabii müsaitsen çocuğum, ha?
Hay Allah ya. Hamiyet teyzeciğim çok isterdim. Sizinle de görüşemedik de. Bu akşam kuzenimin sözü var benim.
Aa öyle mi? Hay Allah. Neyse ziyanı yok, başka sefer olur.
Yalnız sizin için de uygunsa yarın akşam gelebilirim ben.
Hay yaşa kızım. Tamam o zaman. Bekliyorum ha. Oldu. Hadi, hadi tutmayayım ben seni.
Sağ olun Hamiyet teyzeciğim, hoşça kalın.
Yarın akşam bizde yemektesin herhalde.
Hı hı.
O zaman ben de evde olayım.
Benim çok fazla işim var Mehmet Bey. Sonra konuşuruz. Nasıl gidiyor ustam? Marketin yeri çok güzel, çok uygun seçilmiş. Yalnız şirket için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. İş kollarınız arttıkça çalışan eleman sayınız da çoğalmış. Bina çok güzel. Tamam, yöresel yapısı çok otantik ama burayla aynı özelliklere sahip başka bir yere taşınılması daha akıllıca olur bence.
Haklısın Badeciğim. Zaten burada her şeyi alt alta üst üste sığamıyoruz artık.
Aslında ben Hancıoğlu adına yakışır bir yer buldum bile. Şayet görmek isterseniz uygun bir zamanda gider bakarız.
Vallahi sen marketin işlerinden sonra şirketin işlerini de yoluna sokacaksın ha.
Sanırım siz bu fikre pek sıcak bakmadınız.
Yok, amcaoğlunun kendi burada ama aklı nişanlısında.
Kusura bakmayın.
Aşkın kusuru mu olur Yusuf'um? Ama gönlünü alacaksın merak etme. Araba güzel bir hediye oldu. Bence kesin arayacak. Badeciğim sen Yusuf'un nişanlısıyla tanıştın mı?
Hayır ama çok isterim.
Tanışırsınız, tanışırsınız.
Ben izninizi isteyeyim.
Tamam, müsaade senin.
Ben de çıkayım amcaoğlu.
Tamam.
Ama Yusuf'un biraz burnu sürtülsün. Öyle kendini sana affettirmek için yollarına gül döksün kız.
Murat. Havva'nın hediyesini verdin mi?
Verdim beyim.
Tamam, sağ ol.
Yusuf Bey?
Hazırsan çıkalım mı diyecektim.
Aslında benim birkaç işim var. İsterseniz siz beni beklemeyin.
Olmaz. Annem evden çıkarken tembihledi. Yalnız gidersem kızar bana şimdi.
Tamam o zaman. Bana birkaç dakika verirseniz eğer ben hemen toparlanırım.
Tamam, toparlan bakalım.
Teşekkürler.
Ay vallahi ne kadar iyi ettik bu geceyi yapmakla, değil mi? <laughs> Hadi, hadi sağlığınıza. Badeciğim, sen de hoş geldin bir tane.
Hoş bulduk. Ben de çok özlemişim sofra sohbetlerini.
Artık sık sık yaparız yengecim.
Tamam oldu. Sık sık yaparız, sen üzülme. Bade bir şey geldi aklıma. Senin sesin çok güzeldi. Ben öyle hatırlıyorum.
Bilmem, şarkı söylemeyi severim ama.
Ah! <laughs> Hadi o zaman. Muhabbet bağına girdim
bu gece, açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece. Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş.
Sağlığına kocacığım.
Ararım, ararım.
Kadın dakika kaybetmeden işe koyuldu ya. Sen niye geldin kız?
Dayanamadım teyze. Sabredemedim. Bak içeride herkesin keyfi yerinde, ben evde sancı çekiyorum.
Kız Yusuf'un da keyfi yok. Aklı hep sende. Az sabret. Sabaha kalmaz kapılarına düşecek.
Ya hala sabret diyor, sabredemiyorum diyorum. Bak arabayı gönderdi, mektup da yazdı. Ama şimdi de aleme dalmış. Biraz daha uzatırsam ayağıma dolanacak bu naz benim.
İyi tamam. Madem öyle gir. Gir ama surat sallama. Madem geldin adama yüzün gülsün biraz.
Olmaz teyze, sen git. Çağır o gelsin. Burada barışalım, öyle girelim içeri. Hem ben şimdi öyle girersem o ne yapacağını bilemez. Hadi.
Akıllısın vesselam. Oğlanla arayı ısıt. Ondan sonra el ele gir milletin içine. Eyvallah.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi malzeme almışsınız, faturasını getirdim.
Hemen mi ödememiz lazım bunu?
İlk taksini hemen öderseniz
Ne kadardı?
150 TL abicim.
Kusura bakma, ben bugün beklemiyordum, böyle hazırlıksız oldu. Buyur.
Canın sağ olsun. Hadi iyi akşamlar.
Havva Hanım'a arabalar alınsın. Biz burada Meteli'ye kurşun atalım anasını satayım.
Seni her yerde sorarım, ıssız gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde sevgilim.
Yusuf?
Aşkım.
Niye sen getirmedin arabayı? Niye Murat'la geldi?
Yapamadım, seni kırdım ya. Bahar gözlerine nasıl bakacağımı bilemedim. Ama iyi ki de sen geldin. He?
Sensiz nefes alabileceğimi bilsem, bir nefes alabilsem belki gelmezdim. Misafirlerine ayıp olacak. Hadi içeri girelim.
Dur şimdi. Zaten bizim müdüre kız var. Sabırsızlanacak bir şey yok yani. Hem sen gelsene, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Özledim seni.
Yusuf dur. Biri görecek şimdi.
Kim görürse görsün. Bak bunu parmağından çıkarma demiştim.
Sen de beni kızdırma o zaman. Yusuf dur. Şimdi biri gelecek.
Özledim. Sen özlemedin mi?
Özledim. Şimdi biri gelecek kapıyı açmaya.
Tamam, ben şarap almaya gideyim mahzene, sen kapıyı aç.
Cüneyt.
İyi akşamlar.